Merhaba arkadaşlar. Eee, hepinize teşekkür ederim. Çünkü iki yüz kırk yedi izlenme aldım. Yemin, yemin o benim videom. Bakın yemin ediyorum. Kur'an çarpsın, Allah çarpsın. O benim videomdu. Size anne, size söylemiştim. O yüzden e, izlenme fazla oldu. Yani ilk defa bu kadar izlenme alıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Yani hepinizi izliyorum ha. Abone olun, abone olun. Like atmayı da unutmayın. Videonun buraya, bu anını söylemem gerekti.
A.
Ee, vallahi çok teşekkür ama çok teşekkür.
A.
on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı günü, günü de kutlu olsun herkesin. Allah başımıza bela vermesin. Ya Rabbim. Çünkü Allah ne derse o olur ama dua edin, dua edin. Zaten, zaten hatırlıyorsunuz altı Şubat'ı. Çok büyük ve Türkiye'nin en büyük sallantısı oldu. Yani Marmara depremi bunun yanında e, ikinci sırada. yedi nokta iki Marmara sallantısı da biliyoruz. iki bin on bir Van depremi de yirmi sekiz Ocak'ta saat dördü üç falan o zaman olmuştur diyorlar. Yapay zeka var bende. E, Chat OpenAI adlı bir yapay zeka var.
Evet. Sizi
Ee, onunla iyi de her şeyi sordum. Bütün bildiğim sallantı yıllarını sordum ve cevapladı.
Ama ama sensiz
Neyse konu sallantıya gitti bildiğiniz.
Hayır gitmedi.
Ee, hala teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Yani gerçekten ilk,
Yardım ediyor. Ama diyor.
ilk defa ilk defa ilk defa e, video bu videolarımın bu kadar izlenme sayısı olduğuna inanamıyorum. Normalde birkaç kişi izler. Ondan sonra videoları bitirir. Yani vallahi çok teşekkür ederim abi. Diğer YouTuber'lar fazla izlenme alırsanız ben çok izlenme alıyorum.
Em dikarin yani ji bo kurmancî em wisa bêjin. Ofîsa bijîşkî.
Abone olduğum YouTuber'lara da abone olmayı unutmayın.
Ofîsa yani ofîsa hazır.
Ona göre
Îroyîn em wisa dibêjin.
böyle bir, bir sürü YouTuber'ım var.
Lê gramera kurmancî li gor gramera kurmancî şaş e.
Hangisini daha çok seviyorsanız ona abone olun.
Yani divê em wê yê lê zêde kirin. Ha, hûn ê bêjin ya ê ketiye em çawa bikin?
Ha, yani hangisini izliyorsanız.
Rast e.
Bu arada e, abone olamayanlar e, abone olmasın.
Yani gelek tişt hene wisa pirtûkê de, rêzimanê de, gramerê de wisa dibêje.
Sadece sadece bu, e, benim kanala gelip baksınlar ya da kendileri aramaya da yazsınlar.
Lê belê nav gel de nayê gotin. Tirkî de jî wisa ye, İngilîzî de jî wisa ye.
Ona göre. <coughs>
Lê hûn dîsa jî ya rast bizanin nav xeberdana xwe de, nav axaftina xwe de ku tune be dîsa
E,
Haş biliyor.
tune be, ne problem e.
Ha şu.
Ofîsa bijîşkî. Niha pirtûka wergêrî.
Bak burayı kötü
Pirtûk çi ye?
bu videoda ses kaydedeceğim.
Kitêb. Me di vir de pirtûk çawa qebûl kiriye?
Kaydetmiş olurum siz, size gelene kadar.
Yani wek çi me qebûl kiriye?
Video size gel, gelene kadar kaydetmiş olurum.
Wek mêr, wek jin. Kurmanciya demekî nesneya pirtûkê, yani kitêbê wek mê hatiye qebûl kirin.
Yani şu an kaydet kaydetme işlemi yapıyorum. Ona göre zaten zaten uygulama uygulama indirmişim.
Wek jin hatiye qebûl kirin.
Ee,
Pirtûka çi ye? A hatiye.
Bak düşüyor.
şu an şu an e, müzik bile ekleyebilirim ha.
Pirtûka wergêrî. Na eva me dersa xwe derbas bûyî de. Ya ku em niha dibînin çi ye?
Yani tabii normalde müzik yok ama e, gerçekte var.
Werdigerîn e. Wergêr çi ye? Wergêr kesê ku kitaban werdigerîne. Ji zimanekî ji bo an ji sawa zimanekî dinê.
Bu arada e, e, biriniz biriniz bir şey yapmış.
Em wira çi dibêjin? Wergêr dibêjin. Ji kurmancî ve kitêbek tercüme kir ji bo tirkî, ew kesê ku wêya tercüme dike em jê re wergêr dibêjin.
Bir tane yorum atmış. O yorum atana teşekkür ederim.
Niha vêya nebînin, iyê nebînin, wergêr tena serê xwe jin e an mêr e?
Ee, şey vallahi çok teşekkür ederim.
Em ê çawa fehm bikin?